Bazıları bir sevdadan yanar, bazıları pişmanlıklarından, kinden, öfkeden, bazılarını hasretleri yakar, bazılarını umutları. İnsanoğlunun içine bir köz konulmuş, her an yanar, yanar, yanar. Belki de bu dünyada başlar insanoğlunun günahlarının kefareti. Bu dünyada başlar alevlerin en harlısı. Bu dünyada başlar yanılmalar, yanmalar. Velhasıl kendi cehenneminden kurtulamıyor belki de insan. Çünkü insan öylesine tuhaf bir canlı ki hiçbir acı gönülden çekilenden daha çok ızdırap vermiyor. Cehennem sınırlar koyulan bir yer değil belki de. O anlamı yok eden, yakıp kül eden bir durumdur belki de. İnsanla bütünleşen, nereye giderse gitsin yanında götüreceği, hiçbir savaşta yenemeyeceği, kaçıp kurtulamayacağı bir an ve bir kere bulaştı mı asla geçemeyecek bir durumdu. Bazen bir türlü karşılanmayan bir ihtiyaç, bazense bir türlü unutulamayan bir andı cehennem. Aşk yanmaksa eğer, ben de yanmaya geldim diyerek aşıkların seve seve gitmek istedikleri mekandı cehennem. Bir fersah ötesi cehennem, bir adım ötesi cennetti. Sevdiğin gözyaşlarının alev niyetine yaktığı, onun gülüşünün bittiği yerde başlayan bir yerdi cehennem. Bazen gelmeyeceğini bile bile beklemek, bazen artık sevmenin imkansız olduğuna dair çekilen acıdır cehennem. Onsuz her gece yastığında koca bir cehennem. El ayak buz kesmiş, yürek cehennem. Oysa ki varlığı cenneti, yokluğu cehennem. Kızdı mı cehennem kesilirdi, sevdi mi cennet. Gülüşü cenneti, öfkesi cehennem. Aşkın sırrı cehennemden korkmamak ve cenneti arzulamamaktır. Aşkın sırrı su yerine susuzluğu aramaktır. Değiştiremeyeceğin geçmişin hesabını verememek, geleceğin geçmişin bir tekrarı olduğunu bilmek, her ciddi şeyin aynı zamanda gülünç, her ince şeyin aynı zamanda kaba, her iyiliğin kötü, her yükseğin alçak ve her hoşluğun aynı zamanda utanç verici olduğunu bilmekti. İstemediğin olayların seni kuşatması, hatıraların küllenmesi, ümitlerin susması, haykıramamak, ağlayamamak, bağırdığın ama sesinin çıkmadığı, ateşin değil, çaresizlik ve derin bir utanç hissinin cayır cayır yaktığı, keşkelerin içinde deşinip dururken bir belki tutunmaya çalışmaktı belki de cehennem. İnsanlara yüklediğiniz değer gün gelir sizin yükünüz olur. Dünyada cehennem cahille konuşmaktır derler.
Bu yüzden aptalların cenneti, akıllılar için cehennemdir. Bazen cehennem başkalarıdır, bazen de başkalarının olmamasıdır. Bugün olmadık yerde ağlamak, yarın hayal kırıklığına uğramaktır. Bazen de cehennem acı çektiğimiz yer değil, acı çektiğimizi kimsenin duymadığı yerdir. Cehennem insan yüreğinde sevginin bittiği yer değil midir? İçinizdeki cehennemin çektirdiği acıları ne kulak duyabilir ne de dil söyleyebilir. Hayatınızdaki insanlar cennet kokulu olmalı, huzur yaymalı, sizi güzelleştirmeli, size güvenmeli, incelikli ve özellikle vicdanlı olmalı. Vicdanını yitirmiş bir dünyadan başka nedir ki cehennem?